Şimdi biliyorsunuz Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki ihaleleri de konuşuyoruz. Sayın Gökçek burada e, oradaki ihaleleri inceliyor. Oradaki usulsüzlükleri de gündeme getiriyor. Geçen hafta Sayıştay raporundan bahsettiniz. Yine bir ihalede usulsüzlük vardı. Şimdi çok enteresan bir ihale var karşımızda.
Buyurun.
Biliyorsunuz Dijital Hayvanat Bahçesi projesi var. Ve bu da ihaleye çıkmış. Ee, çok enteresan bir ismi var bu ihalenin. Nedir bunun detayı, sizden alalım. Mansur Yavaş'ın böyle bir projesi varmış.
Şimdi Duygu Hanım, öncelikli olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi bunların en çok eleştirdiği özellikle AK Parti dönemindeki proje neydi? Yani Gökçek dönemindeki proje Anka Park'tı.
Hı hı.
Şimdi dijital hayvan
Hayvanat bahçesi.
hayvanat bahçesi projesi yapıyorlar.
Hı hı.
Bunu da Anka Park'la yarıştırmak için yapıyorlar.
Şimdi orayı model alarak bunu yaptıysa o zaman bunca yıl neden Anka Park üstünden e, bir algı operasyonu yaratmaya çalıştı?
Şimdi Duygu Hanım, dinozor dediler, şunu dediler, bunu dediler değil mi? Yıllardır konuşuyorlar ki o dinozorun çok küçük bir pay olduğu parkın içerisinde anlattığımız bir kısımda ancak şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada şöyle düşünün. Gireceksiniz bu dijital hayvanat bahçesine. Mesela bir eşek. Eşeğin dijital olarak gelecek, eşeği göreceksiniz. Bir yeri dolaşabilme imkanınız olacak. Peki size bunun için yapılmış olan kocaman bir park var. Anka Park. Bu parkı kapatıyorsunuz. Bu parkı çürümeye mahkum ediyorsunuz. Şimdi dijital hayvanat bahçesi açacağım diye yüz altmış milyon T L'lik bir ihale açıyorsunuz.
Aslında orayı model alıyor bir taraftan da, yani anlaşılan o.
Bu akıl işi mi? Ya mevcut parkı niye açmıyorsun? Mevcut parkın içerisindeki bir çadırın içinde bunu niye yapmayı denemiyorsun?
Sırf kendi hırsları uğruna mı yani bu vatandaşın parasını heba etti?
Sebep ne? Bu bir kibir meselesi. Şimdi o AK Parti döneminde yapıldı. Oradaki yapılan icraatlar çürüsün, biz yeni icraat yapalım anlayışı içerisinde. Ama bu işi yaparken ne alevelerler dönüyor, şimdi onu anlatacağım.
Burada da bir usulsüzlük mü var?
Şimdi ben anlatayım, vatandaşımız bunun kararını versin.
Takdir onların, evet.
Ben şimdi burada bunu anlatayım. Buyurun. Öncelikli olarak bir ihaleye bakalım. Şimdi ihaledeki ilişkiler ağını çarşaf çarşaf dökeceğiz.
Bakalım.
Mansur Yavaş şeffaf mı değil mi? Bunu göreceğiz. Mansur Bey, bu işten sonra ahlaklı olup olmadığınızda tartışılacaktır diye düşünüyorum. Buyurun. Şimdi ihale, yüz, e, ihale tarihi, yapıldığı tarih on dört sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde. Bu ihale yapıldıktan sonra diyorlar ki Duygu Hanım, bir ay içerisindeki bütün malzemelerin, yani ihalenin şartnamesi öyle, hepsini teslim etme zorunluluğu koymuşlar.
Hı hı.
Ama ne hikmetse bu ihale alındıktan bir ay sonra, yani yirmi on iki bin yirmi üç tarihinde sözleşme yapılmış.
Yani önce bir süre verilmiş, bir bir ay daha süre verilmiş. Şimdi, şimdi bak tabii ki.
Yani alınmamış o bir aylık süre içinde.
Şimdi ben ihaleye girdiğimi düşünün. İhaleye girdiğiniz gün eşit şartlarda otuz gün içinde bu malı teslim edeceğim diye ihaleye giriyorum.
Bir söz veriyorsun.
Girdikten sonra malı teslim etmek için uğraşmam gerekiyor. Ama bu otuz gün zaten kısıtlı bir süre olduğu için zaten kimse ihaleye giremiyor. Bunun için bir ay sonra ihalenin sözleşme tarihini yapıyorlar. Bir ay bir kere zaten otomatik olarak süre uzuyor. Hadi bu süreyi uzattınız. İhale kırım oranı yüzde bir bile değil. Bakın, ihale kırım oranı yüzde bir bile değil. Şimdi bu ihaledeki incelikleri sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi bu ihaledeki getirilen ürünlerin hepsi teknik ürünler. Yani işte şuradan örnek vermeye kalkayım. Buradaki teknik malzemelerin bir ay içerisinde getirilmesi gerektiğini düşünün. Bunu getirebilmeniz için bunu yurt dışından getirecekler.
Çok kolay değil.
Evet, değil. Şimdi buradan en önemli sormak istediğim soru bu. Yarın savcılık kanalıyla da soracağım. Bunu da savcılık kanalıyla size göndereceğim. Cevabını şimdiden hazırlayın. Buradaki ihaleye aldığınız teknolojik ürünlerin faturası daha önceki bir tarihte Türkiye'ye giriş yaptı mı? Yoksa ihaleden sonra mı bu faturalar kesildi yurt dışına? Çünkü bu ihalenin adrese teslim bir ihale olduğunu düşünüyorum. Ve bunun için bu malzemelerin önce getirildiğini düşünüyorum. Bunların doğru olup olmadığını öğrenmek savcılığın işi.
Hı hı.
Peki gelelim şimdi bu şirketle ilgili buradaki işlere bir incelemeye başlayalım. Şimdi size Bora Bezci diye birisini getirdim. Bunların hepsini internetten ben ulaştım, siz de ulaşabilirsiniz. Bu kişi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin anket şirketinde bilgi işlem uzmanı olarak Ocak iki bin yirmi bir, Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arası görev yapmış. Şimdi size bunun ispatı. LinkedIn'den ben bunu aldım. Anket şirketinde Ocak yirmi bir, Kasım yirmi bir'de on bir ay çalışmış. Burası neresi? Belediye şirketi. Değil mi? Sonra Ankara İnovatif Teknoloji Bilim A Ş, bu da belediye şirketi. Bu şirkette de aynı şekilde yine e, bilgi işlem uzmanı olarak bu şirkette de çalışmış. Sonra ne hikmetse bugün ihaleye alan firmanın I T sorumlusu olarak Holocity isminde bir şirket aldı burayı. Bu sefer bu şirkete geçmiş, bu ihaleyi alan şirkete geçmiş ve bu adam burada da çalışmaya başlamış. Yani belediye şirketlerinde önce çalışmış, sonra bu şirkete geçmiş. Ya dedik ya belki bu bir tesadüf olabilir.
Enteresan tesadüfler ayini.
Sonra bir bakalım dedik.
Tan Umut Köker diye birisine ulaştık. Bakın isim isim veriyorum. Bizde her şey belgeli. Bu kişi kim diye araştırdık. Burada Mansur Yavaş'ın danışmanı olduğunu yazıyor internet sitesinde. Yani kendi Twitter adresinde.
Hı hı.
Mansur Bey'in danışmanı olduğunu söylüyor.
Danışman olduğunu.
Ve bu kişi, bu internete bakın, siz de Twitter'ına girip bakabilirsiniz kıymetli izleyiciler. Aynen şu anda da aynen duruyor. Mansur Bey'in bu kişi danışmanı. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında bu kişi de Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait inovatif şirketinde yönetim kurulu üyeliği yapmış. Peki bu kişi kim biliyor musunuz? Şu anda ihaleye alan firmanın sahibi. Şimdi göstereceğim size. Kendi internet sitelerinden göstereceğim. Bakın.
Yani hem Mansur Yavaş'ın danışmanı hem de ihaleleri alan şirketin sahibi aynı kişi.
Bak şimdi. Şimdi size anlatacağım. Nasıl olduğunu, nasıl ispatlayacağımı anlatacağım. Holo Ark denilen şirketin kurucusu. Bu Holo Ark dediğiniz şirket ne biliyor musunuz? Ben bir bakayım dedim, Holo Ark kim? Şimdi Holo Ark şirketini internete girdim. Bakın Holo Ark Teknoloji. Bu ihaleye alan değil. İhaleye alan Holo City. Ama Holo City teknolojiyle, adresle Holo Ark'ın adresi aynı adres.
Hı hı.
Bakın adresler aynı. Ya dedim ki acaba masa başı çalışma bir sistemi olabilir mi? Hani olabiliyor ya, bazı yerlerde bir katta iki tane masayı kiralıyorsunuz. Bir şirkete ait, bir şirkete ait de olabiliyor. Böyle çalışan yerler de var. Acaba dedim ikisinin adresi aynı. Olabilir mi diye bakarken bu arkadaşımızın, şu arkadaşın, Mansur Bey'in danışmanının olduğu söyleyen arkadaşın şuradaki linkine tıkladım. İnternet sitelerine giriş yaptım. Bak her şeyi tarif ediyorum. Bir baktım, Holo City şehir reklamcılık, bu şirketin altında bir şirket. Ben demiyorum. Buyurun. Holo City şehir reklamcılık şirketi bu şirketin altında. Kendi danışmanının olduğu şirkete, senin danışmanın olduğunu söyleyen şirkete yüz altmış milyon T L'lik ihaleyi yüzde bir bile kırım yapmadan verdiniz. Allah'tan korkunuz yok mu ya sizin? Hani şeffaftınız siz? Bakın bu adam kim biliyor musunuz? iki bin on dokuz yılında bak ne diyor Holo Ark şirketi kurucusu. Haberi çıkarttım internetten. Mansur Yavaş'ı uzun yıllardır tanıdığını belirterek iki bin dokuz yılında daha öğrenciyken kendisiyle tanışmıştım. Onun hayalleri, onun belediyecilik anlayışı beni çok etkilemişti. Şimdi bu teknolojiyi Türkiye'de ilk kez kullanıyoruz. Başkanımızın her zaman yanındayız. O dönemde Mansur Bey'e hologramla seçim propagandası yapmakla ilgili işlemler yapmıştı.
Hı hı.
E, iki bin on dokuzda bu işlemleri yapmış. Yıl iki bin yirmi üç ihaleyi kapmış. Bak.
Dijital hayvanat bahçesi ihalesinden söz ediyorsunuz.
Evet. Ben size buradan şunu söylüyorum.
Ve yüz altmış milyon T L değerinde.
Buradan savcılıklara suç duyurusunda bulunmanın dışında bu iş ihaleye fesat katmaktır. Fesat karıştırmaktır. Kendi danışmanınız belediye şirketinin bir işine girip yüzde bir kırımla iş alamaz ve arada paravan bir şirket var olarak gözüküyor. Bakın bunu mutlaka savcılıklara taşıyacağız. İnanın paçanızdan akıyor Sayın Mansur Yavaş. Bırakın şeffaflığı. Rezaletiniz paçanızdan akıyor. Anka Park'ı beğenmiyorum dedin. İsraf dedin. Dijital hayvanat bahçesi diye ihale açtırdın. Onu da kendi danışmanının yönetici olduğu şirkete verdin. Bunu nasıl açıklayacaksın? Hadi izah et ya. Düşünsenize. Bugün bir parti yöneticisinin yanındaki baş danışmanı yönetici oldukları belediyeden iş alıyor. Belediye başkanı. E, iş bu.
İnanılır gibi değil yani. Suç zaten bunlar.
Duygu Hanım, her şey ortada.
Hukuken de kabul edilebilir değil, zaten yasak.
Bakın ben mahkemeye gidip bu verilerin hepsini sunacağım. Eğer bu işte bak farklı türde bir durum varsa o da ortaya çıkacak. Ama çok net olarak ortada. Ben size söylüyorum. Bu adam sizin danışmanınız olduğunu söylüyor. Kendi Twitter adresinden böyle paylaşmış. İşte buyurun. Ben veriler üstünden gidiyorum.
Tan Umut Köker cevap hakkını da kullanabilir, bağlanabilir.
Bu verileri hepsine sosyal medyadan ulaştım.
Her defasında sesleniyoruz.
Hiçbir gizli bilgi, belgem ya da bilgim yok bu konuyla ilgili. Her şey internet üstünde ulaştım.
Hı.
Nedir bunun cevabı? Hadi söyleyin bakalım. Siz dijital eşek animasyonu yapacaksınız diye yüz altmış milyon T L para harcadınız. Harcayacaksınız. ANKAPARK'ı çürüteceksiniz. Ve bu işi de götürüp kendi danışmanınız olduğunu söyleyen kişinin bulunduğu şirkete vereceksiniz. Bu mudur şeffaflık? Bu mudur ahlaklı siyaset? Hadi bunun cevabını versinler bakalım. Aziz milletimiz, sizi kandırıyorlar. Ben size her şeyi belgeli getiriyorum. Bunların hepsini savcılığa vereceğim. Ne dediysem de veriyorum. Sizin hakkınızı, sizin paranızı korumaya çalışıyoruz. Ama işte zihniyetin hangi zihniyet olduğunu siz görün. Bir tane I T çalışanı şirketlerde çalıştır, bu şirkete al. Ondan sonra buradaki firma sahipleri de ihaleye girsin. Bu da belediye çalışanı eskiden. Yani çalışan dediğim şirket yönetim kurulunda. Yönetim kurulunun başkanlığını yapıyor. Yani şirketin başkanı olan kişi bu. Ankara Belediyesi şirketlerinin bir tanesinin başında bu adam.
Hı hı.
Sonra buradan ayrılıyor. Ne hikmetse ihaleyi bunlar alıyor.
Niye iki kişi girdi ihaleye? Niye yüzde bir kırımla gitti bu ihale? otuz gün şart koydular çünkü. Bunu otuz gün içerisinde kimsenin tedarik edebilmesi mümkün değil e, Duygu Hanım. Mümkün değil. Ben bu ihaleye girsem otuz günde bu malzemeyi getiremem ki. Paran da olsa getiremezsin.
E, Mansur Yavaş'ın şöyle bir söylemi vardı biliyorsunuz. Benim tanıdığım belediyenin önünden bile geçemez diyordu.
Vallahi kendi danışmanı önünden geçmemiş, içinden geçmiş belediyenin. Daha ne diyelim? Görüyorsunuz.
Kendi danışmanı yani bir anlamda şirket kurmuş, oradan ihaleler alıyor diyorsunuz.
Ortalık ortada.
Şimdi bu iddiaları da mahkemeye taşıyacaksınız siz anladığım kadarıyla.
Şirket kurmuş değil. Bakın iki şirketin adresleri aynı Duygu Hanım.
Hı hı. Evet.
Sonra bu şirketin internet sitesine girdim diğerinin. Bu şirketin alt bir şirket olduğunu gösteriyor yazıyla. Ne anlayabilirim ki bundan başka? Ne kurabilirdim bundan başka?
Yani tüm seçim propagandasını şeffaflık üstüne, dürüstlük üstüne kuran bir belediye başkanının adının bu iddialarla anılması bile kabul edilebilir değil.
Anılır ve yarın çıkar ne der biliyor musunuz? Diyecek tek laf var.
Ben şeffafım, bende böyle şey olmaz diyordu.
Bana iftira. Ben şeffafım, bana iftira atıyorlar diyecek. Başka hiçbir şey demeyecek. Bana iftira atıyorlar diyecek. Ve maalesef bazı vatandaşlarımız da ısrarla inanmak isteyecek. İşte ispatlıyorum. Daha ne yapayım Duygu Hanım? Bütün belgeleri koyuyorum. Diyorum ki kıymetli vatandaşlarımıza ne olur internete girin, araştırın. Benim buradaki iki tane danışman kardeşimle milletvekili e, biliyorsunuz olduğum için iki danışmanım var. İki danışman kardeşimle bulduğum belgeler bunlar. Başka bir şey değil.
Hı.
Buna herkes ulaşır, herkes bulur. Bu kadar.